Bakalım patateslerim nasıl. Ötekiler kurudu. Çıkardım onları. Dur şuralardan aşağı. İlaçladıydım onları. Şimdi bunları sonradan diktim. Abı, bu manyaklara baksana siz. Ana. Hep yediler patateslerimi. Aa, hele şuraya bakın. Durun şimdi gideyim alayım evden ilaç da. Bak bunların da canını okumayacağım. Sizi manyaklar sizi. Ha buraya bak, ha buraya bak. Bak çalı yapmışlar. Heh. Sizi manyaklar sizi. Sizi manyaklar. Bak buraya. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, gittim eve aldım geldim, bayıldım. Halbuki burada tarlada bağlamış bırakmışım onu da, ben zannediyorum ki evdedir. Öyle işte. Hani ben size 2 sene önce bir pamuk şeylerin az önce çektim ya onları, şu böceklerin ilacı şeyini atmıştım size, ilaç vuruyordum onlara da ilacını soruyordunuz. İşte arkadaşlar ilacı bu. Kardeşim Adil bunları satıyor. Ellerim ilaçlandı. Ey, habile saniyesinde öldürür var ya. Onlar şimdi onlar orada yatıyordular, sabahleyin uyuyordular. Bakıyor musun? Gördünüz mü az önce çektiğim videoda? Canlanmışlar şimdi. Göreceksiniz siz şimdi. Evet. İlacın ismi bu arkadaşlar. Okey. Maskemiz. Eldivenlerimiz. Öyle yoksa şey yapmayacaksınız yani. Ağzınıza kaçarsınız, zehirlenirsiniz. Allah muhafaza. İlaçladıktan sonra da güzel bir banyo yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, diyordunuz ki sade mavi su. İlacı göstermediniz. Evet, ilacı da gösteriyorum size. Şöyle küçük bir çay kaşığı, bu küçük ya. Fazla yerim yok burada bak. Bu kadar bir yerim var, onun için az ilaç yaptım. Bir tatlı kaşığını 5 litrelik sular var ya, ona koyarsınız ya. Öyle işte. Evet. Şimdi saniyede öldürecek bunları, göreceksin. Sizi manyaklar. Şuna baksana. Şunu yemiş de bitirmişler. Görüyor musunuz? Böyle yapıyorlar onlar da fındık.
Fındıklarda böcek var ya, dilim sürçtü arkadaşlar. Yani daha patateste bir şey kalmıyor. Görüyor musunuz? Çalı edip bırakıyorlar onu. Böyle hele hele şuraya bak, şuraya. Şuraya bak manyak bak. Bak. Dolmuşlar orayı şimdi. Biraz sonra bayılıp düşersiniz, göreceksiniz. Yemiş şişmişler. Olmuşlar tosuncuk tosuncuk. Sizi manyaklar sizi. Sizi manyaklar. Şuna bakın şuna. Görüyor musunuz? Yemiş yemiş şişmişler burada. Sizi manyaklar. Bakın bu da bir değişik. Bak iki türlü. Kabuklu. Bunlar da kabuksuz. Görüyor musun? Bak. Öyle düşersiniz aşağı işte. Gördünüz. Buraya baksanıza, görüyor musun? Geçen sene böyle yemiş de bitirmiştiler, gelemedim. Manyaklar. Ötekilere yetişemediler. Ya çok yağmur yağınca bunlar da gelip yiyemediler demek ki. Kurağı beklediler. Şuradan aşağı bak patateslerim var, onları hep çıkardım. Bunlar erken olmuştu. Bunlar da sonradan diktiydim. Öyle işte. Evet. Bakın. Gördünüz mü hepsi ters dönmüş bak. Görüyor musunuz?
İlaçladım. Geri dönene kadar hepsi öldüler. Öyle işte. O kadar etkili bir ilaç. Saniyede öldürüyor. Saniyede. Bak. Bak. Hepsi. Burada ruhlarını teslim ettiler. Bakın, görüyor musunuz? Bak. <laughs> Yerlere düşmüşler. Evet. Burada burası da aynı. Burada öyle, sizi manyaklar sizi. Şimdi arkadaşlar yerine koyalım bunu. Evet. Hadi hoşça kalın.